Vatandaş Meclisi bugün Samsun'a 81 kilometre uzaklıkta bulunan Alaçam ilçesinde. Bugün Samsun'umuzun Bafra ilçesindeyiz ve bugün mikrofonlarımızı Bafralı hemşerilerimize uzatacağız. Vatandaş Meclisi bugün Samsun'a 58 kilometre uzaklıkta bulunan Terme ilçesinde. Bugün mikrofonlarımızı anlamışsınızdır. Vatandaş Meclisi bugün Kavak ilçemizde, Yaşar Doğan'ın memleketi Kavak ilçemizde vatandaşlarımızı dinleyecek. Vatandaş Meclisi bugün Yakakent ilçemizde. Samsun'a 86 kilometre uzaklıkta bulunan Yakakent ilçesine geldik ve burada vatandaşlarımızın dertlerini, sıkıntılarını dinleyeceğiz. Vatandaş Meclisi bugün Samsun'un İlkadım ilçesinde, Zeytinlik Mahallesi'nde. Her yerde kamera var, her yerde mikrofon var. Ama bu programda sadece siz varsınız. Vatandaş Meclisi.